At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday.
Vermiş, vermiş mi ticket?
on beş otuz beş. Üç buçuğa kadar vaktimiz var.
Ha.
Ne yapıyorsunuz lan gençler?
Abi.
<laughs> Bundan sonra böyle beyler. Hani buraya ilk defa geldik. Bu arada Black Park diye bir yerdeyiz. Londra Uxbridge bölgesinde, batıda ee, Black Park, yani siyah, kara park. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Video mu fotoğraf mı? Ona göre salak gibi <laughs> şey yapmayalım.
Video video. <laughs> Video video.
Video mu? Vallahi ortam güzelmiş ya. Bayağı soğuk olmasına rağmen soğuk kesiyor burası değil mi? Ağaçlardan mı olsa gerek acaba?
Hmm, güzel soğuk. Burası neresi?
Burası ee, Gülçeşme Kadife Kale, Kadife Kale arasındaki ırmağın bağlantı noktası. Kor noktası burası.
<laughs>
Ama bok kokusu gitmiş ya. Bok kokusu yok artık. Ya ne biçim kamera?
Ne alayım?
Böyle kamera mı olur ya? Evet, şöyle bir kendimi çekeyim.
Fok
Apple ürünleri kullanan herkes. Ya bu kadar bak, adam ekranda bir şeye basması gerekti beni düzgün göstermesi için. Hani Apple iPhone niye kullanıyorsunuz abi?
Gerçi ka- kamerada kamerada aynı şey olur ki.
Anlamıyorum ya. Anlamıyorum abi. Zengin işi. Ne gerek var? Evet. Ee, ne?
Ne ne araba alayım sence?
Ne alırsan al amına koyayım.
Ha.
<laughs> Yok. Ee,
Araba araba kanalı so verdiği cevabı var. Belki motos motosiklete geri dönsen.
araba kanalı değil. <laughs> Motosikleti istesem geri dönerim.
<laughs> Bu bu işte bu işte bir şey çıkmaz senden.
Moto, motosiklete geri dönerim ama
Ya da bisiklete gel bak, böyle güzel parkta güzel <laughs> güzel biraz kilo verirsin.
bak, motosiklete dönerim ama geri dönemeyebilirim ondan sonra.
<laughs> Bisiklet yap, biraz kilo verirsin.
<laughs> Şişman mıyım? Kendine hiç bakmıyorsun sen uzun zamandır değil mi?
Ben iyiyim yani, bende kas var.
Ne kası yankı? Kendi kendini kandırıyorsun sadece.
Bende kas var.
Dünyadaki herkes sana kas, hani tam kas yok.
Kilo kilo vermek kilo kilo vermek kolay.
Bak <laughs> tamam. Nazik bir şekilde söyleyecektim, söyleyemedim.
Kilo kilo almak zor, kilo vermek kolay.
Yo.
Evet.
Yo.
Evet.
Yo.
Evet.
Yo. Yine kişiden kişiye değişir.
Bana, bana kolay.
Ne sana ne kolay.
Kilo vermek.
Siktir onu kim? dört senedir kilo vereceğim sözde. Bu mu kolay dedim.
Ha.
dört sene. Buraya ama mangal yapılır mı gerçekten?
Yapılmaz bence.
Burada mangal yaparsan bayağı ceza yersin bence. Çernobil'e geldik değil mi ya?
Aynen Çernobil. Hiroshima, Nagasaki.
Japonca'ya geçtin neden?
<laughs> Mister Worldwide.
Çernobil'in nerede olduğunu biliyor musun?
Ya Rusya'da.
<laughs>
Ukrayna'da. Ukrayna'da.
Sen bu yüzden teori testini geçemedin demek ki.
Ukra Ukrayna Ukrayna'da Çernobil Ukrayna yok, Rusya'da mı? Ukra yok Ukrayna'da ya. Ukrayna'da da olan oldu ama.
Ne?
Ukrayna'da da oldu nükleer um,
Ne?
failure.
Nuclear plant failure.
Çernobil nerede olduğunu biliyor musun? Ve Çernobil'in neden Çernobil'de sorun olduğunu biliyor musun?
Ya Çernobil çünkü şey, power plant fail oldu, patladı, öldürdü.
Evet. Evet.
Ama Rusya'da mı, Ukrayna'da mı?
Sence hangisinde?
Bence Ukra Ukra Ukrayna'da değilse Ukrayna'da da başka bir hikaye oldu. Aynı, aynı.
Oğlum Çernobil diyoruz ama sanki on tane Çernobil var.
Ukrayna değil mi?
Sen bu yüzden teori testini geçemedin işte.
<laughs> Geçtim, geçtim.
<laughs> O fikri, fikri, fikrini değiştiriyorsun çünkü.
Ukrayna, Ukrayna.
Hayır değil Ukrayna.
Rusya mı?
Evet.
Oldu.
Ne oldu Ukrayna'da?
Power, power plant failure.
Yok olmadı.
Oldu oldu bence. Bence oldu.
Bu araştırma oldu.
Araştırırız.
Olduysa bir Çernobil ünlü.
Ama neden Hiroshima Nagasaki dedim? Internationalist. <laughs> Mister International. <laughs> Mister Wal Mister Mister Worldwide.
Oraya direkt atom bombası attılar abi. Oraya direkt bomba attılar.
<laughs> Hadi gidelim.
Ha?
Sıkıldım, hadi gidelim. Söylesene, mikrofonumu getirdim.
Söyledim ondan kameraya getir dedim ya.
Kamerayı getirdim. Kamerayı, senin kamerayı getirdim. Mikrofonu getir demedim.
Ne hani ışığı da getir mi diyeyim yankı bir dahakine.
Evet. Evet.
<laughs> Bir de film production okuyorsun ya.
Evet. Şeyim var böyle.
Adam film production okuyor. Son senesi daha hani kamera getirdi. Kameranın şarjı her an bitebilir amına koyayım.
Hayır. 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 Ka e, kamera getirdim. Ekipmanı getir demedim.
Ya demem lazım.
Evet.
Yönetmen sensin.
Evet.
Yönetmen sensin diyeceksin ki efendim o soru böyle mi sorulur diyeceksin.
Ne çek? Ya.
Kayıt yapacağız.
Fok fokusta mıyım?
Bilmiyorum.
Rekorluyor musun?
Ne fark edecek? Ne fark edecek?
Rekorluyor musun? Bir şey anlatacağım o yüzden.
Anlat.
O lens'in neden almamın sebebi elli milimetre lens oradaki, tamam mı? Ve zoomlu lens değil.
Aşağı yukarı benimkiyle elli milimetre, evet, benimki de elli milimetre aşağı yukarı.
Pri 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 prime lens.
Ee, bakayım.
O ne demek? Zoomlam <laughs> zoomlamıyorsun, tamam mı?
Evet bu aynı boyut.
Lense girmez. Um, elli milimetre lens insan gözüne en yakın um, uh, şey boyut.
Yok oğlum bir şey uzunluk olarak. Heh.
Böyle sinematik çekmek istiyorsa uh, elli milimetre kullanıyorlar. Çünkü neden? Böyle güzel hissediyor. Böyle kendi kendiniz bakıyorsunuz gibi. Ama eğer mesela elli milimetre değil yüz yirmi beş milimetre kullanırsanız değişik.
Bazı de, de, diğer tuşlar da var orada. Kafana göre ayarla.
Çok sağ, sağda frenler ve gaz.
Tam değiştireyim hemen bir saniye. Cenk Yankı.
Harika bulut.
Hani çok dikkat et.
Okey.
Çok dikkat et. Otomatik daha önce kullandın mı?
Ha, reverse kullandım.
Kullandın mı? Nerede kullandın lan?
Abi, müşterinin arabasını sürdüm.
Ne müşterisi ya?
<laughs> Yemin ederim müşterinin.
Ne müşterisi?
Starbucks'ta müşteri.
Ne müşterisi?
Kadın, bir kadın, yaşlı kadın.
Peki bir, dur.
Reverse.
Sorularım bitmedi. Ee, devam et lan. He, he, ne? Söyle hadi. He.
Reverse.
He.
Neutral.
He.
Drive.
He.
Park.
M var orada. Muzaffer mi?
M'yi bilmiyorum. M'yi önceden görmedim. Manual mu? Yok değil.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ne? Belki yardım eder.
Hani kullanmıştın daha önce?
Ama bir M yoktu. Ben kullandığımda.
He?
Ben kullandığımda M yoktu. Sadece D vardı. <laughs> Ve P vardı.
D stands for D, D, dik mi?
Dick. Ha, bu, ha.
Birazdan dik olacaksın o zaman sen.
Okay.
Tamam. Şimdi kemerini taktın mı?
Takılı.
Şimdi araba otomatik olduğu için araba tamamen kendi kendine gidiyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Direksiyona dokunmuyorsun.
Okay.
Ee, ve video çarpınca bitiyor.
Okay. <laughs> Okay.
Supra kullanacaksın.
Yep. Bunlar ne?
Bence, bence Yankı, cidden diyorum. Gaza hiç basma çünkü zaten kendi kendine gidiyor. Bence.
Okay.
Sol taraftaki fren ne? Sol taraftaki fren ne? Evet, cevabını verdim. Sol taraftaki pedal ne?
Fren.
<laughs> Sağdaki ne?
Fren.
<laughs>
<laughs> Gaz. Accelerate.
Ee, tamam şimdi vites değiştirmek için frene basman lazım.
Yep.
Bir saniye, yanlış yapıyorsun.
Okay.
Sol ayağını kesinlikle kullanma.
O yüzden mi?
Sol ayağını oradaki boşluğa koy.
Okay.
Tamam. Kontrolü daha rahat olur, daha hızlı olur. Sağ, sadece sağa kullan.
Yani
Tamam.
öyleyse biraz yukarı çıkacağım.
<laughs>
Ne oldu?
Tamam. Şimdi A kayıtta değilmişim. Neyse. Ee, sola şey frene bas.
Basayım.
Basılı mı?
Basıl.
Bunu değiştirirken şurada bir tane tuş var. Güvenlik tuşu.
Sağdaki, sağdaki.
Ona basılı tutup değiştiriyorsun.
Okay.
Tamam. Hadi yap bakalım.
Normal, normal vites gibi mi?
Ö- hayır. Bir ileri geri var. İleri geri var sadece.
Ha, böyle dönüyor ama vites gibi.
Bak. İleri var. Geri çekmem var.
Okay.
Hani sol, sağ falan yok.
Ha ben şey sandım. Bunlar vites değiştiriyor sandım.
Vites değiştiri olsa yani otomatik diye bir mantık olmaz.
Ha, <laughs> hayır. Vites derken bu, bu tuş bunları değiştiriyor sandım. Bu yukarı bu aşağı sandım. Ama burada bir şey yokmuş. O yüzden yanlışmışım. <laughs> Hazır mıyız?
Sen otomatik kullanma emin misin?
Hazır, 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 hazır mıyız?
<laughs> Tekrar sorayım.
Başlıyorum.
Bas bakayım. Bir dakika. Yavaş yap. Çok nazik davran. Dur bakayım. Bırak, çek elini. Şu an D'desin.
Aynen.
Şu da el freni. El freni. Şu, şu.
Hangisi? Duruyor.
Şu an el freni çekik, kırmızı yanıyor.
O ne demek?
El freni çekik demek anasını sikeyim.
Ha, basınca, basınca çekilmiyor. Anladım.
Ha, şu an el frenim şey. E, aşağı doğru bas.
Ne? Değil mi?
El freni. Heh. Şimdi ayağını frenden kaldırdığın an araba gidecek.
Okay.
Kaldır ve git.
Oh.
Ee, hemen sağ tarafında şey var, dikkat et.
Evet. İyi başlangıç.
On plan yapayım burada. Burada buradaki şeyi çok seviyorum bak. Um, pencerenin önünde gösteriyor ya, ne hızını gösteriyor ya.
Yeah. Um, sol yap.
Çok iyi.
Ara, şey. Neyse. Dur yavaşla. O kendi kafana. Dur sen.
Durayım mı?
Fren yap, fren yap. Çıksın adam. Kadın, pardon.
Oh. Can you fasten your seatbelt please? Okay.
Hayır, güvenli hissetmiyorum çünkü kendimi.
<laughs> Kemerini takar mısın?
Hayır, takamam.
O zaman şuraya park ediyorum ben.
Tamam, çıktığımız yere park et istersen.
Buraya mı?
Ha. Orada tümsek var, unutma bak ha. Kaldırım ufak. Gördün mü nerede olduğunu? Nasıl çık ya? Şunu görmüyor musun hemen?
Neyi? Ha, şu yolu mu diyorsun?
He.
Ha. Timsek.
Hadi. Pozisyon al. Dur. Arkaya, arkana bakmadan nasıl öyle şey yapıyorsun? Evet, geri, evet otomatik.
Şimdi
De o kadar otomatik değil. Geri gideceğini bilmiyor. Evet. Heh. Bence buna bakma. Çok kafan karışır. Aynaya bak. Bak şu an yanlış gidiyorsun. Dur. Dur. Bak. Nereye gideceğini, nereye doğru gideceğini gösteriyor. Sen nereye park edeceğini biliyor musun?
oraya ben şu taraf, sol tarafa.
Sen çok şey yaptın. Evet. Bu benim tarafı olanı yapman lazım.
Ha, yanlış.
Aynaları kullan bak. Aynaları kullanırsan daha mantıklı olur. Dur. Tamam. Şimdi. Dur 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 lan. Şey yap. E, boş parking al. Kaldırman lazım. El freni kaldıracaksın.
Ne? Bunu kaldırayım.
Bunu kaldır amına koyayım. Bunu bunu.
Ha, pardon.
Heh. Ee, bu P'yi alman lazım.
O nasıl alınıyor?
Yani bu tuş, sağdaki tuşa basacaksın, sonra P tuşuna basacaksın. Evet. Ayağını frenden çek. Değil mi?
Yep.
Bu kadar.
Görüyor musun ya?
Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben bilerek yapmadım mesela onu. Neden oldu biliyor musun?
Şeyde e, çamur aynen onu diyecektim.
Çamur lastikten ara. Bilerek yapmadım ama güzel kontrol ettin değil mi?
Evet.
Seni mutlu ediyorsa onu düşünmek.
He?
<laughs> Seni mutlu ediyorsa onu düşünmek, düşünmeye devam et.
Çarptık mı? Çok video, video videoya bakarız tekrar.
Ha? Çarpmamız mı lazım?
Sen arkaya bak bakayım, sığar mısın?
Sığarım.
Çekiyor mu hala?
Ha, orada sıra çekiyorum böyle.
Kapat ya.
Şimdi belki bir daha çarparsın diye bakıyorum.
Çarptın mı?
Ha?
Çarptın mı ki?
İşte çarparsın diye bakıyorum.
I get a feeling it's gonna be a riot.